Herkese merhabalar. Sizler hoş geldiniz efendim. Ben de hoş buldum. Bizler bugün Bodrum'un 12 ay yaşam merkezi Konacık'tayız. Konacık'ın, hatta Bodrum'un imza projelerinden birindeyiz efendim bizler bugün. Akropol sitesindeyiz. Bodrum'da dubleks ve triplex'ten bunu aldım, tek katlı bir villa arıyorum diyorsanız işte tam da doğru yerdeyiz. 12 ay yaşamın olduğu Konacık'ta imza projelerinden birisidir Akropol sitesi. Hastanelere, alışveriş merkezlerine, okullara, pazar yerine, pek çok ihtiyaç noktalarına çok yakın bir konumda bulunuyor Konacık. Bodrum'a gelmişken bakarsınız temelli yerleşirim diyorsanız işte Konacık sizin için bulunmaz bir kumaş olacak. Bu evimizi tanımadan önce girişten bahsedelim. Kendine ait bir otoparkı bulunuyor. Akabinde evimizin çok geniş bir avlusu bulunmakta. Kendine ait havuz materyallerinizi de barındırabileceğiniz su arıtma sisteminin de bulunduğu bir deposu var. 3+1 villamız. Birazdan içeriği hep beraber gezeceğiz. Ama ayrı bir girişi de müştemilatı bulunuyor. Bundan da bahsetmeden girmek istemiyorum. Kendine ait bir lavabosu da bulunmakta. İsterseniz yardımcılarınız konaklayabilir. Arzu ederseniz de sizler depo olarak kullanabilirsiniz. Hadi şimdi bu şahane yeşillikler içinde girdiğimiz villamızı tanıyalım beraber. Tekrar hoş geldiniz. Efendim, evi değil midir insana huzur vermesi gereken yer? Böyle şahane bir manzaranın size hoş geldiniz dediğini hayal etmenizi rica ediyorum şimdi sizden. Bu şahane manzara, gün boyu güneş alan bu geniş ve ferah atmosferi bulunan salonda sizleri karşılayacak efendim. Burada hoş sohbetlerinizi gerçekleştirebileceğiniz, güzel, keyifli, dostlarınızla beraber akşam yemekleri yiyebileceğiniz bir yemek masası konumlandırmanızı rica ediyorum şimdi sizden. Beraber tasarlayalım istiyorum efendim bu evi. Önemli olan bu güzel manzaraya nasıl baktığımız ve bu manzaranın bize neler hissettirdiği aslına bakarsanız. Arzu ederseniz burada yemek masasını konumlandırırız. Arzu ederseniz bu manzarayı izleyebilmek için hoş bir kanepe takımı kurarız beraber burada. Evimiz o kadar püfür püfür ki şu anda. Bana sorarsanız hiç gerek yok ama ben daha sıcaklarda bunalırım Ecem derseniz evimizin tamamı VRF klima sistemiyle döşenmiş durumda efendim. Peki kışın ne yapıyoruz? İşte gördüğünüz gibi şık bir şömine sizi karşılıyor efendim eve girdiğiniz andan itibaren. Bu şömineyle kış aylarında soğuk havalarda sıcak bir atmosfer yaratabiliyoruz dostlarınıza veya ailenize. Salon ve mutfak bir arada tasarlanmış bu villamızda. Şahane bir manzara bu sefer yine sizi mutfaktan karşılıyor. İsterseniz yemeğinizi yaparken bu manzarayı seyrediyorsunuz. İsterseniz sofranızı burada konumlandırıyorsunuz.
Böylesine geniş ve ferah bir mutfakta yemek yapmanın tadına varılmaz diye düşünüyorum. Yemesi de ayrı bir keyiflidir bana sorarsanız efendim. Oldukça geniş mutfak dolaplarımız mutfakta bizleri karşılıyor. Franke ankastre sistemimiz bulunmakta evimizde. Ve bir gördüğünüz gibi bar sandalyeleri konumlandırıp hızlı hızlı yemeğimizi yiyebileceğimiz bir alanda mevcut burada. Ve isterseniz bu evden genel hatlarıyla biraz daha bahsedeyim. Bu evimiz bir dönüm arazi üzerine konumlanmış vaziyette. 3 yatak odası bulunmakta. Her bir yatak odasında kendine ait bir ebeveyn banyosu bulunuyor efendim. Birazdan detaylıca odalara gireceğiz zaten, gezeceğiz ama öncesinde isterseniz bu geniş salon ve mutfağın tadını biraz daha varalım uzun uzun beraber. Efendim evimiz 300 metrekare brüt kullanım alanına sahip olup bir dönüm arazi üzerine konumlanmış vaziyette. Çok geniş bir bahçesi ve kendine ait müstakil bir havuzu bulunuyor. Burada güzel bahçe mobilyalarınızı konumlandıracağınızı o kadar eminim ki ne kadar keyifli mangallar yakılır. Bodrum'da bir yer arıyorum ama mutlaka bahçesi de olsun diyorsanız işte bu ev tam size göre efendim. Ben günümün çoğunu bahçede geçiririm, uzun uzun keyif yaparım manzaraya karşı diyorsanız eğer Akropol sitesindeki bu evimiz sizler için şahane bir seçenek olacak. Özenle hazırlanmış peyzaj ve bu arada bahçenin sadece yarısındayız efendim biz. Esas sürpriz diğer tarafta. Birazdan size evi gezdikten sonra orayı da göstereceğim. Bu sadece bahçemizin bir kısmı. Dolayısıyla son derece geniş bir bahçe bu ev sahibimizi bekliyor. Gördüğünüz gibi bahçenin sadece bir kısmında yer alan şu peyzaj dahi hakikaten kendine hayran bırakıyor. Yıllanmış zeytin ağacının altında kim bilir nasıl güzel anılar birikmiştir. Dilerim bundan sonra da sizin keyifli anılarınız bu güzel ağacın altında birikmeye devam eder efendim. Bahçemizin bu kısmında arzu ederseniz hamak konumlandırabilirsiniz. Yine arzu ederseniz masanızı konumlandırabilirsiniz ve bu şahane manzarayı bahçenin bu kısmından da keyifle seyredebilirsiniz efendim. Peki manzaraya bir bakar mısınız? Aşık olması bir manzara yok mu burada? Tam karşınızda Kos Adası, Bodrum'un eşsiz mimarisi, masmavisi ve huzur veren yeşiliyle şahane manzara bu villamızın sahibini bekliyor efendim. Hadi şimdi müsaadenizle yatak odalarına gidelim. Evimizin yatak odaları bir kapıyla ayrılmış durumda. Dolayısıyla eğer misafirleriniz gelirse, içerisi de biraz hareketliyse, dağınıksa bu kapıyı kapatarak tamamen o kargaşadan kurtulabilirsiniz. Hadi yatak odalarına gidelim şimdi. Yatak odalarına giden bu koridorun yan tarafında sağda sizi bir dolap karşılayacak efendim. Bu dolabımızda çamaşır makinesi ve kurutma makinesi, temizlik malzemelerimiz dahil olmak üzere pek çok eşyanızı barındırabileceğiniz geniş bir alan bulunuyor. İlk yatak odamız bu tarafta. Hadi beraber onu inceleyelim.
Efendim aynı zamanda çocuk odası olarak da değerlendirebileceğiniz VRF klima sisteminin yine bulunduğu son derece aydınlık, ferah ve kendine ait ebeveyn banyosu da bulunan yatak odamızdayız şu anda. Yatak odamız aynı zamanda evin giriş avlusuna bakıyor. Oldukça geniş bir gardırop, çift kişilik yatak odası, takımı, komodin, şifonyer dahil olmak üzere pek çok mobilyayı rahatlıkla konumlandırabilirsiniz efendim. Ve yine koridorun tam karşısında ikinci yatak odamız var. Bu yatak odamızda yine VRF klima sistemimiz mevcut. Her yatak odasında olduğu gibi burada da kendine ait bir ebeveyn banyosu bulunmakta. Ve kendine ait yine gömme gardırobumuz var. Dolayısıyla yine çocuk odası olarak tasarlayabilirsiniz, misafir odası olarak tasarlayabilirsiniz. Son derece gördüğünüz gibi aydınlık, ferah, gün ışığından oldukça yararlanan yatak odası burası. Peki diğerlerinden ayıran nedir bu yatak odasını? İşte birazdan, hatta videonun sonunda göstereceğim o sürpriz bu tarafta efendim. Bahçemizin esas büyük kısmı burada ve bu yatak odasından bu şahane bahçeye ulaşmak mümkün. Kayısı ağacı da hediyesi. İşte şimdi ana yatak odamıza gidiyoruz. Peki ben keyif yaparım, benim için keyif önemlidir diyenlerdenseniz saunamız sizi bekliyor efendim. Bu evimizde aynı zamanda kendine ait bir sauna bulunmakta. Ve ana yatak odamızdayız efendim. Ana yatak odamız gördüğünüz gibi ışıl ışıl, gün ışığından oldukça faydalanıyor. Son derece geniş, ferah bir konumda. Kendine ait bir giyinme odası bulunuyor. Yine çift kişilik yatak, komodin, şifonyer dahil olmak üzere pek çok mobilyayı, makyaj masasını bu odada ferah bir şekilde konumlandırabilirsiniz. Oldukça geniştir. Esas güzel yanı da bu odamızın kendine ait ebeveyn banyosu ve banyonun içinde bir adet jacuzzi bulunmakta. Hadi şimdi beraber oraya da bakalım. Gördüğünüz gibi son derece geniş tasarlanmış banyomuz. Yine çok ferah, aydınlık. Sabah uyandınız, küveti doldurdunuz. Bu jacuzzi'nin içinde keyifli dakikalar geçireceğinize çok eminim efendim. Efendim ana yatak odamızın bir diğer özelliği ise işte bu açılan şahane havuz efendim. Kendine özel havuzu bulunmakta villamızın. Şimdi sizden rica ediyorum hep beraber hayal kuralım efendim. Sabah uyandınız, yatak odasında kalktınız, camı açtınız. Bu şahane manzarada derin bir nefes aldınız. Ve akabinde kendinize ait bu özel havuzda şöyle bir girdiniz, çıktınız, serinlediniz. Şezlongları tam buraya konumlandırdınız hatta. Gördüğünüz gibi oldukça da geniştir. Sadece siz değil, aileniz, eşiniz, misafirleriniz, dostlarınız geldiğinde yine bu havuzun keyfini hep beraber süreceğinize eminim efendim. Bu manzarada böylesine güzel Bodrum mavisini izlerken havuza girmek son derece keyifli olsa gerek. Efendim evimizin sürpriz bölümüne geçiyoruz şimdi. Aslında benim de en beğendiğim kısım burası galiba. O yüzden sona saklamış olabiliriz.
Evimizin sadece o tarafta bahçesi yok efendim. Esas büyük bahçesi tam da burada. Böylesine korunaklı, böylesine huzur veren ve ilginç bir bahçe. Sanırım Bodrum'da başka hiçbir yerde bulunamaz. Kayısı ağacı da bahçemizin hediyesi aynı zamanda. Böyle güzel bir bahçede keyifli anılar biriktirmek hakikaten içten bile değil. Efendim ben Ecem Şamiloğlu. Eğer beğeniyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın efendim. Bizler Bodrum Villas olarak sizlere şahane evleri ulaşılabilir fiyatlarla sunmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.